İki bölümdür devam eden ve Eskişehirli olmayan dinleyenlerimin dinlerken baygınlık geçirdiği, Eskişehirli dinleyenlerimin ise keyiften dört köşe olduğu Mekan Mekan Eskişehir serimizin üçüncü ve son bölümüyle karşınızdayım. Başlayalım. Geçtiğimiz bölümü bir metalci barının nasıl bir dayı birahanesine dönüştüğünü anlatarak kapatmıştım. Bu her ne kadar ticari bir hamle gibi gözükse de o yıllarda mekan sayısına, yani toplam mekan sayısına oranla çok fazla olan metalci barlarının nasıl da birer birer kapandığına dair ufak bir örnekti. O dönem, yani iki bin altı iki bin yedi yıllarından bahsediyorum. Ülkemizde rock müzik oldukça popülerdi. Mor ve Ötesi, Duman gibi grupların yanında bir de onların daha alternatif grupları piyasaya çıkarak rock müziği geniş kitlelere yaymışlardı. Ama bu da tabii pop rock türünün ortaya çıkmasına vesile oldu. Böylelikle pek çok mekan işte bir elektro gitar, bir bas gitar, bir bateri ve bir de çok da iyi olmayan bir solist eşliğinde, o solist de bu arada ritim gitar falan çalıyor tabii ki. Pek çok grup kurup bu grupla dört kişiyle her türlü şarkıyı çalabileceklerini keşfettiler. Dönemin popüler rock şarkılarını coverlayarak müşteri toplayabileceklerini keşfettiler. Bir de tabii bunun yanında Kenan Doğulu'nun, işte Sertab Erener'in falan eski şarkılarının böyle rakımsı coverlarını da yapan bu gruplarımız müşterilerin aynı zamanda yeri geldiği zaman eller havaya yapmasını da sağlıyorlardı. Bu dönemin geçer akçe eğlence metoduydu. Yani canlı müzik ve rock gibi gözüken bir orkestra, yani enstrüman anlamında ama asla rock olmayan bir müzik türüyle insanlar eğleniyordu. İşte bu eğlence türünün Eskişehir'deki en önemli temsilcilerinden biri Ares isimli bir mekandı. İki katlı bir evin renove edilmesinden sonra e, oluşan Ares isimli bu mekanımız canlı müzikle pek çok üniversiteye gelir gelmez saçını kızıla boyatan ve düğüne gider gibi süslenip her hafta bir yerlere gitmeyi kendine görev bilen ancak K Y K yurdunda kaldığı için de on ikide yurda dönmek zorunda olan genç kızımızın veya da aynı şekilde gene K Y K'da kaldığı için on ikide yurtta olması gereken ama üniversiteyi kazanır kazanmaz kulağını deldiren ve saçını uzatan pek çok hormon bombası, geç ergen, erken genç pek çok gencin e, uğrak yeri olmuştu. Amiyane tabirle buraya piyasaya gidiliyordu. Hep bir şekilde zaman zaman I love you baby, kimi zamansa bir derdim var diye haykırılıp eller böyle ileri geri sallanıp eve dönülüyordu. O dönem henüz kapalı mekanda sigara içme yasağı olmadığı için şekerli parfüm, sigara dumanı ve mühendislik birinci sınıf erkeği kokusu karışım oluşturuyor ve insanların tadını kaçırıyordu. Bu mekan iki yüz sene sonra kapandı. Kentsel dönüşümle birlikte bu bina yıkıldı ve yerine büyük bir apartman dikildi. Altında da şu an kebapçı var. Kapalı mekanda sigara yasağının olmaması sağlık açısından berbat bir şey olsa da kanunun çıkmasıyla birlikte bu yasak mekan işletmecilerinin korkulu rüyası haline geldi. Şu an mesela meka-, tüm mekan işletmecilerinin en büyük derdi işte açık olan bahçemi nasıl kapatabilirim? Yani kapatı, kapatması gerekiyor ama zabıtanın onayından geçmesi gerekiyor ama yeterince açık olmazsa zabıta onaylamıyor. Çok açık olursa çok üşüyor mekan.
Orayı ısıtmak lazım falan gibi dertleri var mekan sahiplerinin. Bu dertlerin ortaya çıkış noktası kapalı mekanda sigara yasağıydı. Tabii o zaman mekancılar daha rahattı. Ka- kah bir mekanın bodrum katını, kah işte bir tavan arasını falan güzel bir mekana çevirebiliyorlardı. Çünkü insanlar içeride sigara içebildikleri için hani orada oturmaktan gocunmuyorlardı. İşte bu yıllarda adı gibi parlayıp öne çıkan, normalde gece hayatı, dans gibi şeylerle pek işi olmayan bendenizin bile sıklıkla uğradığı bir mekan ortaya çıktı. Adı Glow'du. Doktorlar Caddesi tramvay durağının arkasındaki bir iş hanının bodrum katında olan ve genelde bu iş hanı bu arada diş hekimlerinin veya doktorların muayenehanelerinin olduğu bir iş hanı. Bu ap- apartmanın en alt katında, bodrum katında yer alan bir mekandı Glow. Mekan çok genişti ve çok ucuzdu. Ve de böyle o zamanlar işte damsız almamak gibi falan tripler çok fazla vardı ve Glow bunu tamamen kaldırmıştı. İstediğimiz şekilde girebiliyorduk. Ha, girip de millete rahatsızlık vermiyorduk tabii ki ama sonuçta kapıdan da geri çevrilmiyorduk. Hele bazen hafta içi akşamları özellikle akşam ona kadar işte sınırsız bira şu kadar gibi bazı kampanyalar oluyordu. O zaman işte bizim değmeyin keyfimize. Biz akşam sekizde Glow'un kapısında bitiyorduk. iki saat boyunca içebildiğimiz kadar içip daha sonra sabah dörde kadar orada hali hazırda içilmiş olan içkilerin verdiği şevkle işte çeşitli hareketler yapıyorduk diyelim. Ama işte dediğim gibi bu sigara içmenin, kapalı mekanda sigara içmenin serbest olduğu yıllardı ve bu büyük bir problem teşkil ediyordu. Çünkü gerçek anlamda içeride oksijen kalmıyordu. Sadece oksijen de değil, sesin seviyesinden dolayı kulaklarınız sağır oluyor. Sigara dumanından dolayı koku ve görüş kaybınız oluyor falan. Bayağı beş duyunuzun bir tanesi falan kalıyordu. O yüzden şimdi mesela nasıl insanlar hani şu an sigara içmek için dışarı çıkıyorlar ya mekanlarda. Onun tam tersi düşünün. İnsanlar oksijen almak için dışarı çıkıyorlardı. Yani içeride sigara içiyordu, bunlar dışarı çıkıyorlardı, öyle söyleyeyim. Glow'a dair hatırladığım en değişik olaylardan biri, biz bir tiyatro ekibimiz vardı üniversitede ve tiyatroda oyundan sonra hem oynamış hem de dekoru toplamış olduğum için çok yorgundum. Ee, ama illa Glow'a gidelim, illa Glow'a gidelim dediler. Gittik. Herkesin montunun işte kabarının falan olduğu bir masa vardı. Ben onun başında montları kafama dayayarak uyuyakalmışım o yorgunlukla. Üstelik o çalan bangır bangır müziğe, o sigara dumanına rağmen bebekler gibi uyudum. O kadar huzurlu bir uykuydu ki sanki üç yaşındaydım ve annemlerle gittiğimiz bir düğünde uyuyor gibiydim. Sizlere de tavsiyem, bir kere böyle uyumayı deneyin. Çok gürültülü, çok sigara dumanı olan bir ortam bulun ve orada bir uyumayı deneyin montların üzerinde. Çok ilginç bir deneyim. Çocukluğunuza döneceksiniz. E, tavsiye ederim. Glow kendisi için her şey çok iyi giderken kapalı mekanda sigara yasağı gelmesiyle birlikte bir anda bocaladı ve çok kısa bir süre içinde kapandı. Zaten yerine de başka bir şey açılmadı. Yine buna benzer bir mekan sigara yasağına rağmen üst katında yer alan açık alan sayesinde yasak sonrasında ayakta kalabildi. Up and Down'du bu mekanın ismi. Alt katında işte canlı müzik, D J performansları vesaire olurken üst katı ise bir bistro gibiydi. Bu mekanı aslında çok hoşuma gitmese de özellikle çarşamba akşamları düzenledikleri karaoke geceleri ve benim çok sevdiğim bir arkadaşımın kurduğu müzik grubu sayesinde o müzik grubu orada sahne aldığı için sürekli gittiğim bir mekan olmuştu. Hemen şimdi karaoke deyince sizler Filipinleri eleştirdiğim ve hunharca yerden yere vurduğum bölümü hatırlamış olabilirsiniz. Bana onu hatırlatacak olabilirsiniz.
Çünkü bazı takipçilerim gerçekten hafiye gibi sen şu bölümde şöyle demiştin şimdi niye böyle yapıyorsun gibi bazı yargılamalarda bulunuyorlar. Arkadaşlar benim geçmişim bir çöplüktür ve çöplüğü de sadece Filipinliler karıştırır. Bu arada bu mekanda anlattığım bir anım da var ee, geçmiş bölümlerde. Polonyalı bir kızı potansiyel bir tecavüzden kurtarmıştım hatırlarsanız. Hatta babamın saatini kaybetmiştim bu vesileyle kavga esnasında. Onu da bir şekilde bulun dinleyin. Size kaçıncı bölüm olduğunu söylemeyeceğim şimdi. <laughs> Böyle de bir insanım. Bu mekan çeşitli isim değişikliklerine gitti. Hatta şu an güncel adı Fakülte diyebiliyorum ama hala e, varlığına devam ediyor. Bu arada bu dediğim yıllarda, yani şu an bahsettiğim yıllarda Eskişehir Barlar Sokağı da faaliyete girmiş ve en parlak yıllarını yaşıyordu. Şu an gerçekten e, berbat bir hal almış ama o zamanlar çok iyi bir dönem geçiriyordu Barlar Sokağı. Her ne kadar çok parlak yıllar olsa da mekanlar birbirinin hemen hemen aynısı, aynı konseptler, aynı müzikler, aynı menüler. Dolayısıyla böyle vasat vasat altı bir eğlence anlayışı hakim olmaya başlamıştı. Tabii bunda mekanların fiziksel koşullarının da etkisi var. Yani sonuçta o dükkanların çoğu bar olmak için inşa edilmiş dükkanlar değildi. Yani işte dük- normal işte nalbur dükkanı veya ufak bir dükkan olarak tasarlanan çoğu dükkan sonrasında mekana çevrildiği için, mekanların fiziksel imkanları yetersiz olduğu için böyle oluyordu özetle. Ama Barlar Sokağı'ndaki bir mekan daha giriş kapısından farkını belli ediyor. Ben buradayım ve hepinizden farklıyım, siz kimsiniz ulan der gibi e, arıza endam ediyordu. Bu mekan, bu mekan ilk şubesi ve orijinali tabii ki İstanbul'da bulunan ve alternatif gençlerin uğrak mekanı olan Peyote'ydi. E, çok güzel bir bahçesi, harika bir terası, çok tatlı bir konser salonu vardı. Yine eski bir evden dönüştürülmüştü burası. Üç katlı ve bahçeli bir evden. Burası çok güzel müzikler çalıyordu. Her gün değişik bir D J getiriyordu. Çok güzel alternatif gruplar getiriyordu. Hani böyle Spotify size önerir ya, haftalık keşifte böyle çok az bilinen bir şarkıcı önerir. Onları mesela Peyote'de dinlerdiniz. Ki bu hani illa Türk olması da şart değil. Yabancı isimleri de çok sık getirirlerdi. Bazen birilerini getirirlerdi. Dünya üzerinde üç yüz kişi falan biliyor. O kadar alternatif. Ama gerçekten kaliteli müzik çalardı her zaman burada. Bu mekanla ilgili iki anımı anlatayım. Birincisi yüzüncü bölümde de bahsettiğim üzere bir kere bir arkadaşımla bu mekanın terasında içiyorduk. Gece geç saatler olmuştu. Garson yanımıza gelip dedi ki arkadaşlar alt katta bedava konser var, izlemek ister misiniz? Biz de dedik ki bedava ve ekstra bir aktivite neden olmasın. Konser salonuna indik. Çok güzel ki genç kadın işte melodika, oyuncak ork gibi şeyler çalarak değişik sesler çıkarıyorlardı. E, açıkçası beni pek sarmadı. Bu iki kadın Tuğçe Şenoğul ve Gaye Su Akyol'du. Müzik oluşumlarının ismi ise Seni Görmem İmkansız'dı. Grubun adını duyar duymaz dedim ki ya keşke bu grubu Bilal Göregen ve Metin Şentürk kursaydı. Çok daha iyi olurdu, çok daha anlamlı olurdu. Ama tabii bu kendi içinde bir espri olarak kaldı. Sonrasında bu ikili aslında internette Moda Sahil'de çektikleri, yine melodika ve oyuncak orkla çektikleri ve arka planda Mabel Matiz gibi falan o dönem alternatif tayfaya mensup olan pek çok insanın böyle kafalarını sağa sola salladıkları, vay biz çok farklıyız, o kadar ilginç ve farklıyız ki gerçekten Çok acayip insanlarız mesajını tüm dünyaya vermeye çalıştıkları ama sahilde yürüyen teyze ve amcaların bu lavuklar ne yapıyor der gibi baktıkları bir müzik videosuyla patlamıştı bu ikili. Daha sonra yollarını ayırdılar. Bir başka anımızı ise ben bir arkadaşımla bu mekana gitmiştim. Mekan çok büyüktü ve önce giriyorsunuz, yukarı çıkıyorsunuz, sonra tekrar aşağı inip tekrar yukarı çıkıyorsunuz falan, böyle Hogwarts'ı andıran bir mimarisi vardı. Dolayısıyla arkadaşımla işte arkadaşım kadın bir arkadaş olduğu için o tuvalete girdi, ben tuvalete girdim. Daha doğrusu o tuvalete girdi, ben ona tuvalete gireceğimi söylemeden ben de girdim. O içerideyken ben de içeride olduğum için beni kaybettiğini zannetti. Ve ben tuvaletten çıktığım esnada garsona şöyle bir soru sorduğunu duydum. Buradan şişman ve gözlüklü bir çocuk geçti mi? İşte dedim Serdar, sen busun. Kendimle yüzleştiğim bir anda o. Demek ki ben arkadaşlarım gözünde böyle şişman ve gözlüklüyüm. Mesela çok şirin, güler yüzlü bir arkadaşım geçti diye, diyebilirdi. Kumralımsı ve uzun boylu bir arkadaşım da geçti diyebilirdi. Ama hayır, ben şişman ve gözlüklüydüm arkadaşımın gözünde. Benzer bir aydınlanmayı bu olaydan seneler sonra, günümüze göre ise seneler önce saçımın arkasındaki kelleşen bölgeyi kamerada gördüğümde, bu ise başka bir podcast'in konusu olsun. Bu arada bu mekan hala Barlar Sokağı'nda fakat tabii el değiştirdi. Yani şu anki konsepti falan tam nasıldır bilmiyorum ama işletmecisi arkadaşım olduğu için kaliteli bir mekan olması çok olası. İzole olarak hayatına devam ediyor. Yine Barlar Sokağı'nda yer alan, benim neden olduğunu o yıllarda anlamadığım bir şekilde sıklıkla gittiğim, bana göre pek de bir özelliği olmayan ama arkadaş grubumuzdan bazı arkadaşlarımızın bizi oraya sürekli gitmek üzere manipüle ettiğini sonradan anladığım ama bir şekilde sürekli oraya gittiğimiz bir mekan vardı. Mekanın adı Şnops'tu. Bir dönem cuma cumartesi gecesi dedim mi burada bitiyorduk bir şekilde. Bazen on, bazen üç kişi, bazen sekiz kişi ama sürekli buradaydık. Mekanın hiçbir özelliği yok. Fiziksel olarak hiçbir artısı yok. Menüsünde artı bir özellik yok. Müzik desen hani ona keza çok bir özelliği yok. Peki biz buraya niye gidiyorduk? Nefret de etmiyordum buradan ama niye gittiğimizi anlayamıyordum ve bir de aşırı kalabalık oluyordu ve mekanın kaldıramayacağı kalabalıklar olmasına rağmen biz sürekli buraya gidiyorduk. Bir gün bu mekanın tuvaletinde pisuvarda affedersiniz işerken yanıma biri geldi ve ne okuyorsun dedi. Ben de makine mühendisliği dedim. Oo zekiyiz dedi. Ben dedim sen ne okuyorsun? Ben seramik okuyorum ya falan yaptı. Biz tabii kafamız çalışmıyor falan <laughs> ha falan yaptı. Ben de şey diye düşündüm. Ne kadar da arkadaş canlısı biri diye düşündüm. Ve işemeye devam ettim. Akabinde tabii çeşitli diğer eylemleri gerçekleştirerek yerime döndüm. Meğersem şöyle bir olay varmış arkadaşlar. Bizi oraya götüren arkadaşlarımız gaylermiş. Ve bize zamanında açılmadıkları için herhalde çok fazla açık fikirli olduğumuzu düşünmedikleri için bizden sakladılar o dönem. Gay olduklarını bilmiyorduk ve bizi oraya gayler takıldığı için götürüyorlarmış. Tabii bizim haberimiz yok. Dolayısıyla biraz manipüle edilmişiz. Aynı zamanda bir de pisuvardaki arkadaş da aslında arkadaş canlısı değilmiş baktığınız zaman. Ee, bayağı az kalsın değişik şeyler olabilirmiş. Bu arada biz arkadaşların gay olduğunu nasıl anlamadık? O konuya hiç girmeyin. Ee, bildiğimiz malmışız biz. Hala ara sıra bu mekanı düşünürüm. Mesela derim ki ya ben böyle farkındalığı yüksek, gözlem gücü yüksek bir insan olarak kendimi addederim ve öyle olduğumu düşünüyorum ama Baya baya etrafında neler olup bittiğini hiç fark etmemişim. Çok ilginç. Bu arada bu güzide mekanımız sonrasında helak edildi falan diyormuş. <laughs> Şaka şaka, hiçbir şey olmadı. Kapandı sadece. Geriye sadece benim ne kadar uyanık geçiren bir saftirik olduğumu yüzüme vuran bu anı kaldı. Sıra geldi benim en çok sevdiğim, bence Eskişehir'in en iyi barı olan Drunken Duck'a. Eskiden D V D'ci olan bu dükkan daha sonra gene o D V D'cinin sahibi tarafından bir Irish pub'a çevrildi. Tabii ki mekan çok küçük ama bu küçük alanı en efektif şekilde, en verimli şekilde kullanan, benim gittiğim dönemlerde D V D'cilik yıllarından kalan arşivcilik sayesinde çok güzel rock gruplarının konserlerinin D V D'lerinin oynatıldığı bir mekandı. Hem kaliteli müzik dinliyordunuz hem birbirinizi rahatlıkla duyuyordunuz. Gelen müşteri ka-, kitlesi çok iyiydi. Böyle sanki bir mahalle pub'ı gibiydi. Zaten çok büyük de olmamasından dolayı hani böyle çok ş-, şatafatlı, çok eğlenceli falan da değil. Yani oturup muhabbet etmelik, e, güzel vakit geçirmelik bir mekandı burası. O kadar övesim geliyor ki burayı. Yanında mesela biranın yanında fıstık ve turşu ikram ediyorlar ama sanki dünyanın en iyi fıstığı ve en iyi turşusu gibi geliyor. Bilmiyorum niye. Veya işte Saint Patrick's Day'de bütün Irish pub'ların yaptığı üzere, e, yeşil gıda boyalı bira, e, servis ediyorlar mesela. O bile beni böyle, ben, beni benden alıyor. Aa ne kadar güzel, ne kadar özel bir şey gibi falan. Biraz açıkçası objektif düşünemiyorum galiba bu mekana karşı ama gerçekten çok seviyorum. Mesela bir de bu dükkanın yanındaki dükkan da boştu. Eskişehir'de mekan açılabilecek başka yerler oluşturuldu ama Drunken Duck ne yanındaki dükkanı aldı, büyüdü, ne başka bir yere taşınarak ikinci şubeyi açtı. Büyüme yoluna gitmediler yani. Bence de iyi yaptılar tabii, bilmiyorum. Hani ticari anlamda çok kafam çalışmıyor ama bir mekan müdavimi olarak benim hoşuma gitti böyle davranmaları. Drunken Duck'a dair en çok sevdiğim şey ise yoğun bir iş gününden sonra dışarı çıkacak kimseyi arama derdi olmadan oraya gidip içebilmekti. Benim gibi oraya tek giden insanlarla muhabbet, sohbet edebilmekti. Çok ilginç insanlarla denk geldim. Çok ilginç hikayeler dinledim. Kimi zaman yumurtalıklarını dondurmak üzere gelecek hafta Kıbrıs'a gideceğini söyleyen bir hanımefendiyle biralarımızı içtik. Kimi zaman eşinden ayrılıp oraya gelen bir adamın ağlama duvarı oldum ve kendisi benim omzumda ağladı. Sümüklerini omzuma sile sile. Bazen eski bir dostla denk geldim. Bazen daha önce orada tanışmış olup muhabbet ettiğim birilerine denk geldim ve genel olarak orada hep güzel insanlarla güzel sohbetlerde bulundum. Ayrıca geçen yıllar içinde Eskişehir'de pek çok mekan ya devretti ya işletmecisi değişti ya taşındı ya konsept değiştirdi ama Drunken Duck dimdik ayakta duruyor yaklaşık yirmi senedir. Bence belediye tarafından buraya koruma falan atanmalı. Yani çünkü gerçekten şehrin kültürel mirasına bence dahil olması gereken bir mekan ve asla kapanmaması gereken bir yer. Seviyoruz seni Drunken Duck. Evet, sizlere kaç dakikadır vay şu mekan çok iyiydi, vay şu mekan çok kaliteliydi falan filan diye cart curt şeyler söylüyorum. Şimdi gelelim biraz da hayatın gerçeklerine. Tribüne gönül vermeye başladıktan sonra pek çok birahane ve görünüşte dernek lokali olmasına rağmen neyse e, dernek lokaline <laughs> takıldığım bir dönem oldu. Çünkü birahane demek ucuz bira demekti, lokal demek ucuz bira demekti. Ama bunların en önemlisi, bende en çok yer edeni tabii ki eski bölümlerde bahsettiğim gibi yine e, Artvinliler lokaliydi. Bu mekanın en önemli avantajı konumuydu. Şehrin merkezinde yer alıyordu. Yıkılan eski stadyumumuzun çok yakınında yer alıyordu. Bir iş hanının ikinci katında yer aldığı için de gözlerden uzak bir yerdi. Yani böyle aslında bayağı izole bir mekandı ama bir yandan da şehrin merkezindeydi. Çok ilginçti.
Bizim için adeta bir fan zone gibiydi burası. Maç önü, maç sonu takıldığımız, eğer gidemediğimiz uzak veya işte hafta içi oynanan bir deplasmansa e, maçı da burada izlediğimiz bir mekandı. Tabii ki mekanın tek müşteri profili biz taraftarlar değildik. Öyle olsaydı e, bu mekan ayakta kalamazdı. Aslında bu mekanın asıl müdavimleri hayatı bitik durumda olan, kimse tarafından sevilmemiş ve kimseyi sevmeyen, bıyıkları ve dişleri sigaradan dolayı sararmış, günün büyük bölümünü içki içerek geçiren, sanki sigara ve alkol yetmezmiş gibi daha da bir kötü alışkanlığımız olsun diyerek bir de at yarışı bataklığına düşmüş dayılardı. Bunlar e, mekanın alt katında bulunan Ganyan bayinde altılı kuponlarını yapıp daha sonra altılı kuponlarını alıp yukarı çıkarlardı ve çoğunlukla ilk ayaktan yatmalarına rağmen bunu her gün tekrarlarlardı ve hayatı hiç sorgulamadan aynen berbat bir şekilde hayatlarına devam ederlerdi. Asıl müşteri kitlesi bunlardı. Bizi de hiç sevmezlerdi. Çünkü her gün huzur içinde at yarışı oynayıp para kaybettikleri, biralarını, rakılarını içip sigaralarını tüttürdükleri bu mekanda haftanın belli günlerinde diye bağıran, gürültü çıkaran, hatta televizyonda at yarışı yerine maç izleyen bir kitle geliyordu. Bu da onları rahatsız ediyordu. Hele bir de maç saatinde yarış varsa eyvah eyvah çok fena gerginlik oluyordu yani onlar için. Ama her ne kadar alkol seviyesi yüksek ve eğitim seviyesi düşük bir ortam olsa da herhangi bir tatsızlık yaşanmadan bu defteri kapattık. Bu mekanı özel kılan detaylardan biri de somurtkan garsondu. Müşteri her zaman haklıdır ilkesini tamamıyla reddeden bu abimiz her hafta en az bir kere gidip müdavimi olduğumuz ve hatırı sayılır hesaplar ödediğimiz bu mekanda bir kere bile halimizi hatırımızı sormadı. Bir kere bile bize vay abi işte yer yok ama ben size şurayı ayarlayacağım iki dakika bekleyin demedi. yüz elli bira içsek bile bir tabak fıstık ikram etmedi. Bir ne bileyim ufak bir ikramda bulunmadı. Bizler onun için en kısa sürede en çok parayı harcayıp bir an önce siktirip gitmesi gereken birer gelir kaynağıydık. Kulağa kötü geldiğinin farkındayım ancak ilginç bir şekilde bu adamı seviyor, görünce mutlu oluyordum. Ya hadi şey ikramı ikramı geçtim. Diyelim ki yedi kişilik bir masada oturuyoruz ve ben diyelim ki iki bira içtim ve üçüncü birayı içmeyeceğim. İşte üçüncü biralar sipariş edilirken ben diyorum ki ben içmeyeceğim diyorum ama adam bana da getiriyordu ve açıp önüme koyuyordu. Hiç hani ben istemedim falan filan bu itiraz kabul etmiyordu yani. Zorla bira içiriyordu bildiğiniz. Ama asla hesapta bir geçirme, içmediğimiz bir şeyi yazma ya da ekstra bir şey yazma gibi bir durumunda görmedim açıkçası. Hani düzenbaz değildi, dürüsttü. Sadece hayatı ve bizleri sevmiyordu. Ki bu da içinde bulunduğu ortamda oldukça anlaşılır. Yani o ortamı görseniz siz de bizi sevmezdiniz, siz de hayatı sevmezdiniz değerli dinleyenler. Yani anlayacağınız onu çok iyi anlıyorum. Bu arada kendisini yıllar sonra başka bir mekanda, bu sefer Artvinliler lokalinin tam zıttı olan böyle şatafatlı, içeride şıkır şıkır insanların olduğu ve küverdi bilmem neydi her türlü müşteriye geçirilen bir mekanda gördüm. Bu sefer bizi tanıdı mesela kapıda ve inanılmaz bir güler yüz gösterdi. Abim hoş geldiniz, sizi şöyle alayım abi, meyve tabakları geliyor işte iki dakikada bir geliyor, abi iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi, işte çerez ikram ediyor bilmem ne. Gözlerime inanamadım yani o somurtkan garson değil artık yavşak bir garsondu. E, yavşak diyorum bu arada, güler yüzlülükle yavşaklığı bağdaştırdığım için değil. Ben sadece bu adamın içindeki o gerçek karakteri bildiğim için yavşak diyorum. Bize o gösterdiği güler yüz samimi değil. Bize o gösterdiği ihtimam samimi değil. Tamamen mekan ondan öyle talep ettiği için gerçekleştirdiğinden dolayı yavşak diyorum. Açıkçası o adamdan soğudum. Yani o adam benim için somurtkandı. Güler yüzsüz, somurtkan, memnuniyetsiz garsondu benim ihtiyacım olan.
Maalesef güler yüzlü halini hiç sevmedim. Ve hani beş altı sene bir fiili somurttuğunu gördüğüm adamın bu hallere düştüğünü görünce de ey para gözün kör olsun be kardeşim diye sistemde bulundum. Artvinliler Lokali'ni Artvinliler Lokali yapan bir diğer unsur ise şahane patates kızartmasıydı. Çoğu meyhanede olduğu üzere gerçek patatesten yapılıyordu bu patates kızartması. Yani öyle dondurulmuş, marketten alınmış e, patatesle yapılmıyordu. Belki yağını yılda bir değiştiriyorlardı. Belki kızartıldığı ortam çok pisti. Hiç bilmiyorum. E, mutfaklarına girip bakmadım ama inanılmaz lezzetliydi. Bakın dünyada çok yerde patates kızartması yedim. Hala bunu geçebilen yok. iki numaraya Barcelona'da yediğim bir patates kızartmasını koyuyorum ama bir numara hala Artvinliler Lokali'dir. Üstelik patates kızartmasının güzel olmasının yanı sıra bir de yanına koydukları acılı ezme ve haydari de inanılmaz uyum sağlıyordu. Bakın normalde yakışır gibi gelmiyor ama yiyince inanılmaz akıyordu. Bira ile birlikte lapur lapur götürüyordunuz. Yani bir patates kızartmasıyla nasıl bu kadar keyif alabiliyordum ben de bilmiyorum ama gerçek bir lezzet cümbüşü yaşanıyordu her sipariş ettiğimde. Bir keresinde hamsi kızarttıkları tavada patates kızarttıkları için çok iğrenç bir fish and chips deneyimi yaşadım. Tam yani fish and chips de değil de işte anladınız. O zaman biraz bir tık soğusam da yine de daha sonra gönüllere tekrar girmeyi başardı bu Artvinliler Lokali patatesi. Bir de normalde menüde et sote olarak yazan ama bizim niyeyse sipariş ederken banmalı diye sipariş ettiğimiz ve beş altı insan hep birlikte ortadan adeta bir cemaat üyesi gibi yediğimiz bir et sote vardı. Onu da çok severdim. Hala öylesini yiyemedim banmalının. Niye banmalı diyorduk hala bilmiyorum. Bu arada az önce müşteri portföyünden bahsettim. İşte at yarışı izleyen dayılar ve biz ayı taraftarlar. Tabii ki anlayacağınız üzere bu mekanda hiç kadın yoktu. Ancak biz onu da hallettik. Bir kere maç izleyeceğimiz arkadaş grubuna iki tane kız dahil oldu ve biz bunları da Artvinliler Lokali'ne götürdük utanmadan. Bütün mekanın gözleri bizim üzerimizdeydi. Gerçekten çok popüler olduk o gün mekanda. Ama tabii normalde kadın müşteri olmadığı için mekanda kadınlar tuvaleti de yoktu. Ama biz onu da hallettik. Bacılarımızın çişi geldiği zaman cengaverler olarak kapıdan nöbet tuttuk ve o erkekler tuvaletini geçici olarak kadınlar tuvaletine çevirdik. Tabii mekanda hiç kadın olmaması bende şöyle bir çağrışım uyandırdı. Acaba dedim mekanda kadın olmayınca mekan daha ekonomik ve patates kızartmaları daha mı lezzetli oluyor diye. Eğer aranızda yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa bunu bir yüksek lisans tezi olarak kullanabilirler belki de, bilmiyorum. Artvinliler Lokali aradan geçen yıllarda Eskişehir Çiftçiler Derneği lokali olarak hayatına devam etti. O dönemde de ben gittim. Hatta bir ara çok fazla polis denetimi olduğu için yakalarımıza ziyaretçi diye yaka kartı veriliyordu ama bütün lokalde herkes ziyaretçi şeklinde oturuyorduk. Artvinliler lokalindeyken de zaten içinde Artvinli yoktu. Çiftçiler Derneği lokalindeyken de gene içinde çiftçi yoktu. Güncel durumu nedir mekanın bilmiyorum ama stadımız yıkılıp Sazova'ya taşındığından beri hiç gitmedim. Eğer aranızda e, kaybedecek hiçbir şeyi olmayan, e, karısını sevmeyen, çoluğunu çocuğunu sevmeyen, e, kendisi de hiç kimse tarafından sevilmeyen ve bıyıkları ve dişleri sarı bir dinleyicim varsa kendisine bir tavsiye ederim. Gitsin baksın nasılmış acaba.
Artvinliler lokaline gitmeyi bıraktıktan sonra Olimpik Bridge'çiler Derneği lokali, Emirdağlılar lokali, Balık Tutmayı Sevenler Derneği lokali gibi üçüncüsünü uydurdum. Mekanlara gittik ama hiçbirisi Artvinlilerin verdiği lezzeti vermedi, ne yalan söyleyeyim. Pek çok mekandan bahsettim, pek çok yeri anlattım. Şimdi bir bonus mekanla karşınızdayım. Bu mekana hiç girmedim. Bu mekanla ilgili hiçbir alışverişim olmadı ama bende yeri çok özeldir. Eskişehir ve mekan deyince aklıma gelen mekanlardan biridir. Bu seride bahsettiğim diğer mekanlardan farklı olarak bir tekel bayi. Yani bir tekel bayiye özel ne olabilir Serdar? Hem de alışveriş yapmadığım bir tekel bayi. Sen manyak mısın dediğinizi duyar gibiyim. Ve biraz da haklısınız ama bu mekanın şöyle bir özelliği vardı. Bakın hiç içeri girmedim, hiç alışveriş yapmadım ama her önünden geçtiğimde bütün dikkatimi oraya veriyordum. Çünkü kocaman bir cam mekanı vardı ve bu cam mekan boydan boya prezervatifle kaplıydı. Sivrihisar Caddesi'nde yer alıyordu bu mekan. Elit Premium Eskişehirli dinleyicilerim çoktan hatırlamıştır nerede olduğunu. İnanılmaz bir yerdi ve hani doğum kontrol ve cinsel sağlık üzerine bu kadar farkındalığı olan başka bir dükkan hatırlamıyorum. Hani başka şeyler de satılıyor içeride. İçki falan da satılıyor, sigara da satılıyor ama sadece prezervatif görebiliyordunuz dışarıdan baktığınızda. Ya kondomcu tekel diyorduk biz buraya arkadaşlarla ve bu arada hani boydan boya prezervatifle kaplı ama yani hiç görmediğim markalar, hiç görmediğim paketler, hani klasik markaların dışında sanırım bir yerlerden ithal falan da etmiş anladığım kadarıyla. Böyle prezervatife gönül vermiş bir tekel bayiydi. Kendisiyle hiç tanışmadık. Galiba dükkan da kapandı ama çok merak ediyorum hani hikayesi nedir? Nasıl bir, böyle bir sektöre girdi? Şeyden olabilir. Sivrihisar Caddesi'nde eskiden sanırım fuhuş yapılan oteller vardı. Onunla alakalı olabilir ama hani yine de bu kadar bu işe gönül vermesi beni gerçekten çok şaşırtmıştı. İşte böyle dostlar, bir bölümümüzün ve bir serimizin daha sonuna geldik. Özellikle Eskişehirli olmayan dinleyenlerime sabırlarından dolayı çok teşekkür ederim. Nasipse haftaya bambaşka bir bölüm ve konuyla karşınızda olmaya çalışacağım. Olamazsam da kusura bakmayın. Bu arada podcast'imizi Spotify'dan, YouTube'dan veya nereden dinliyorsanız oradan takip etmeyi, işte sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Stand-up gösterilerimiz de tam gaz devam ediyor. Belki sizin şehrinizde de geliyorumdur. Girip bakın sosyal medyadan. Görüşmek üzere.